Ufuk yapboz parçalarının üzerine birer tane tam sayı yazıyor. Bu yapboz parçalarının üzerine yazdığı sayılardan bir tam sayının küpü şeklinde yazılan iki parça ile bir tam sayının karesi şeklinde yazılan iki parçayı birleştiriyor deniyor. Buna göre Ufuk'un birleştirdiği 4 parça aşağıdakilerden hangisi olabilir? Buradaki sayılara dikkat edelim. Mesela artı 8 2'nin küpüdür. Artı 16 4'ün karesidir. 9 3'ün karesidir. Eksi 8 sayısı eksi 2'nin küpü olarak yazılabilir. Buna göre Ufuk'un yazdığı sayılarda, birleştirdiği yapbozlarda küpü olan sayıları ayrı ayrı birleştirmiş. Yani küpü olan sayıları görüyoruz. 2'nin küpü ve eksi 2'nin küpü var. O halde şu iki rengi, yeşil ve sarı olan rengi birleştirmiş olması gerekiyor. Açık yeşil ve sarı renk. Bunlar küplerdir. Karesi olan sayılar ise 3'ün karesidir. 9 ve 4'ün karesi 16'dır. Bu iki yapbozu birleştirmiştir. O halde doğru cevap B'dir.